Marked a location.
Nereye gideyim anlamadım.
Beni görmüyor mu oraya indiğimi yani, onu diyorum.
Nereden bileyim senin buraya geldiğini? Gel istiyorsan gel.
Yok ya, geldim artık.
Tamam abi. Ya aga ben şimdi UMP ne ya? UMP. Bir binada UMP mi çıkıyor? UMP.
La ben M24 buldum. Skopunuzu alırım.
A few moments later.
Ama toplamada sıkıntım yok. Bomba açık.
Benim de bomba almıyor.
Allah şu bombaları sen de alıyor muyum ben abi? Ben de bomba almıyorum ya. Sis alıyor da el bombası almıyor sadece. Ben 2 saat onunla uğraşıyorum.
Buraya alırım. Sıkı şeyine tak silahını alırım. 3x atarım mesela. Bir sıkar. Ya da M4. İkisi de olur.
Ebesinin gözü ya. Bot.
Bot ya.
Bot. Bot. Bilmem. Yani botlar da öyle olduğu için abi ismi. Bekle abi, teksiniz abi. Teksiniz. Gidiyoruz abi, kask yok bir şey yok. Boğaz aldım ben.
Bana güvenmeyin, bende M16 var. Bende M16 var, ben oynayamam.
Hile alayım, siz burada durun da abi.
<laughs> Geliyorum Arda şu binaya bak. Aa bak oynuyorlar lan. Tamam abi siz niye oynadınız?
Gel oğlum.
Ya lootumuz yok ya. Lootumuz yok, oynuyorum ya.
Ama adamlar bize oynayacak kanka, biz iş yapmasak adamlar oynayacak.
Tamam oynasın oğlum, onlar bize oynasın. Salak, bizim Tokyo avantajımız var.
Watch out!
Dur Arda dur, açığa gidiyorum. Şu 4x atsana abi. Atıyorum.
Nerede ki abi? Nerede abi? Ual'da ben güzel bir şey yapabilirim isterseniz İbrahim abi. Telleye kafa atabilirim. Şuraya kafa atayım mı abi?
Watch out!
Oynuyorum abi. Tepe oynuyorum.
Tamam bakıyorum da tel göstermiyor bana. Sen de deme bana göstermiyor. Size gösterir, bana göstermez. Yok.
Hangi hangar abi?
Watch out!
Şek şuradan atayım şuraya.
Watch out!
Oo fena kaçtı, fena kaçtı.
Adam bana açık vermiyor ha demiş olayım. Şurada ama başkasına bakıyor.
Marked a location.
Ben oynuyorum. Ben de telden onlara oynayacağım.
Göstermiyor bana. Gel.
Ya göstermiyor, göstermiyor diyorum.
Watch out!
Adam bana göstermiyor ya. Adam bana göstermiyor abi, göstermiyor. Gösterse ben niye vurmayayım? Ha baksana adamın cover'ı var bana doğru. Ha gördüm, şimdi gördüm, dur. Yatsın, headshot vuracağım. Lan. Demiri sıyırdı la. Lan Allah çarpsın demiri sıyırdı.
Neredeyiz?
Telde, telde, telde. Telde abi, telde. Aşağıda kaydı.
Hayır aşağıdaki.
Aldım.
O bot.
Şu tel değil mi Yiğit?
Watch out!
Otelde otelde, yok yok en üstünde. Abi adam bana vuruyor.
Aldım. Tel değil.
Oğlum bana bir sıkar. Alan dışı alan.
Fişek yere Fişeği yere attılar abi.
Alan dışı.
He, fişek yere atmış. Fişek yere atıldı abi, fişeği yere atıldı.
Ya bir vallahi var ya çıkar ya da M4 yok mu ya?
2,000 years later.
Vardı ya PK diyor, sen diyorsun Pochinki.
Bizi duydu ya. Araba geldi. Burada M4 M.
Turbolama turbolama. Arda alan dışı kalır.
Şu arabayı değiştirelim mi sağdakiyle? Ha.
Köprüde araba durmuş. Buggy durmuş. Var mı adam?
Aldım lan killeri. O AVM bunda. Beyazlı. O beyazlı gitmiş. Seti vermediydin. Seti vermediydin. 8 var. 8x var. Ne oldu? Yo, Arda'ya sıkmıyorum ki ben. Adama sıktım. Lan iki tane AVM lan. Nerede? Ya ama tırbalama abi. Oğlum AVM'yi kimse görmemiş ya lan. Ben 2 kill aldım valla. 3 bomba attım içine.
Araba geliyor. Başka araba geliyor. Kamyonun içine baktınız mı?
Bu ne oğlum, herkes de AVM. M2'yi alamaydım la. Ben patlattım. Bunu kim aldı?
O adam kendini patlatmış galiba ya.
Ne bileyim ben bomba attıydım. Ben M2 alacağım abi ya. Yo ben almadım ki.
AVM var mı fazla?
Yok.
Nerede? Şu lootta mı?
Mermi verecekseniz alayım AVM'yi. Tamam.
Ben almadım zaten buluttan AVM mermisi.
Tamam.
Bana lazer falan var mı? Şunda burada bakayım lazer falan var.
Araba sen ben öbürüsü zannediyorum ya.
Bundan bir lazer bakıyorum hemen.
Bu önümüzdeki evlerden ya da tepeden bir yerden geldi ama ateş sesi.
Arda'ya oyun atacak biliyor musun? Hareketsiz kaldı. Nasıl yani? Ben vurdum, o tek değil miydi? He. Aha bunlar iyi.
Birisi
Ya da elbise çıkartmış olabilir mi? Bomba attı bomba. Biri bomba atıyor buraya da. Oha.
Oha be.
Abi sen niye gidiyorsun abi? Tamam bayılma. Atladı mı? Abi oynama oynama. Nasıl canı yok adamın, canıma yaptığı şeye bak. Yok abi yok, adamın canı full neredeyse. Cana bir baksana, benim canım fulldü. Ay sende de hiç mi bir şey yok? 3'e 4'e 3.
Abi bak onlar 4'se 3'se teksin ha. 4'se teksin. Bekle. Bekle bekle bekle, hepimiz sıkak. Hepimiz gerek. Nerede?
Watch out!
Nerede abi? Oo, onlar arabayı sıkıştırmıştır o zaman. Aha o sana mı attı lan? Abi abi gösterme gösterme abi gösterme uzak. Bak şimdi. Tam görmüyorsa ben tepeye çıktım.
Marked a location.
Oo, alan da onlara veriyor abi ya. Tek zannediyor. Seni tek zannediyor. Dur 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 dur. Vur. Dur bir numara dur. Bir numara dur abi dur. O çarşıdaki. Şu.
Watch out!
Yok arkasındaki. Seni bombalıyor ha. Benim baygını kurtarıyorlar. Gösterseniz tamam. Aha. Tamam.